Herkese selam. Tekrardan kanalıma hoş geldiniz. Şu an Londra'da Luton Havaalanı'ndayım. Uçağımı bekliyorum. Polonya'ya gideceğim. Gdansk şehrine. Polonya'da daha önce Krakow şehrine gitmiştim. Bu benim ikinci şehrim olacak Gdansk. Dolayısıyla çok heyecanlıyım. Londra'da Luton Havaalanı şu an aslında Londra'nın içerisinde değil, Cambridgeshire'da bulunuyor olması lazım. Luton diye bir bölgede bulunuyor. Londra'ya bağlı 4-5 tane havaalanı var ve genel olarak neredeyse hiçbir Londra'nın içinde değil. Ben işte burada Luton'da bekliyorum. Onun dışında hangi havaalanları var? Gatwick var, Heathrow var, London City Airport var. Bir de Stansted Havaalanı var. Ben genelde Stansted Havaalanı'nı kullanıyorum. Geçenlerde Romanya'ya gitmek için de Gatwick Havaalanı'nı kullanmıştım. Bu sefer Luton'dan gideceğim. Bakalım güzel bir gezi olacağını düşünüyorum. Gdansk'a gittikten sonra orada 2 gün kalacağım. Daha sonra Stockholm'a geçeceğim. Stockholm'da da 2 gün kaldıktan sonra Norveç'e geçeceğim, Oslo'ya. Oslo'da da 2 gün kalmayı düşünüyorum. Böylece bir haftalık tatilde 2 tane yeni ülke gezmiş olacağım. Bir tane de hani Polonya'yı daha önce gezmiştim. Polonya'da yeni bir şehir görmüş olacağım.
Bakalım yani güzel olacağını düşünüyorum. Böyle kendime 2023 için yeni hedefler koydum. Artık ayda bir kere her ay mutlaka yeni bir ülkeye, yeni bir şehre gitmeyi düşünüyorum. Yeni bir ülkeye gidemezsem bile İngiltere içerisinde yeni bir şehri gezmeyi düşünüyorum. Yakında benim pasaportum bitiyor. Yeşil pasaportla geziyordum şu ana kadar. Şu an yeşil pasaportla son ülkelerime gireceğim. İsveç'e ve Norveç'e gireceğim. Aslında Avrupa'da gezemediğim hala bir sürü ülke var. Ama yani bakalım, yani en azından İsveç ve Norveç'i aradan çıkarmış olurum. Ki İsveç ve Norveç'te de görmek istediğim daha aslında bir sürü şehir var. İsveç değil de Norveç'te. Bakalım yani ileride ne olur bilemiyorum yani en azından Oslo ve Stockholm'u aradan çıkarmış olacağım.
Obecnie przyjmuje pasażerów na pokład samolotu przy wyjściu 31.
Bakalım göreceğiz.
Herkese selam. Şu an hostelden çıktım. Hostel arkamda gördüğünüz gibi şu tarafta. Şimdi yavaştan Gdansk'ı gezmeye başlayacağım. Şimdilik böyle böyle beraber gezecek bir insan bulamadım. Tek gezeceğim. Güneş burada 3.30'da batıyormuş sanırsam. 3.30'a kadar vaktim var. Akşamda ne yaparım bilmiyorum. Biraz uykulu uyandım çünkü dün akşam çok geç yatmışım. Biraz yorgunum ama zevkli olacağına inanıyorum. Gdansk'la ilgili şöyle bir şey eklemek istiyorum. Bu bulunduğum şehir İkinci Dünya Savaşı'nda sanırsam yanlış bilmiyorsam ilk bombalanan Avrupa şehri olması lazım. Naziler Polonya'yı istila etmeye Gdansk şehrinden başlıyor diye biliyorum. Ve bu şehir böyle çok Almanya ve Polonya arasında gidip gelmiş bir şehir. Bir ara Prusya Krallığı'na katılmış Gdansk. Daha sonra işte İkinci Dünya Savaşı bittikten sonra tekrar Polonya'nın oluyor. Yani bu şehir için Almanlar ve Polonyalılar böyle çok birbirine girmiş, yani çok önemli bir konumu var. Bunları da eklemek istedim yani. Eğer hazırsanız Gdansk'ı yavaştan gezmeye başlayabiliriz diye düşünüyorum. Şurada hemen karşımda bir yapı var. Bu gördüğünüz yapı tersane, Gdansk'ın tersanesi. Aynı zamanda Denizcilik Müzesi'nin bir parçasını oluşturuyormuş. Ben yanından geçtim. Hani yanından geçtiğiniz zaman bir şey anlamıyorsunuz. Dolayısıyla uzakta durmanız lazım. Uzaktan daha rahat gözüküyor. Böyle ilginç bir yapı.
Bu gezdiğim bazilika Meryem Ana Bazilikası olarak geçiyor. Burada da bazilikanın böyle ufak bir modeli var. Böyle tamamını görmekte zorluk çekerseniz böyle bazilikanın modeline bakabiliyorsunuz. Gdansk'ta sokakta yürürken şöyle bir mekanla karşılaştım. Böyle başta Türk restoranı zannettim. Çünkü şöyle gördüğünüz üzere Türk kahvesi sembolü var. Sonradan fark ettim ki burası Tatar restoranıymış. Bakın dışarıda şurada mesela Tatar sembolünü de görebiliyorsunuz. Tatar bayrağı, Tatar arması mı diyeyim artık. Polonya'da azınlık olarak burada Tatarlar da bulunuyor. Bunlar böyle Müslümanlar, böyle yıllardır Polonya'da yaşıyorlar. Buranın azınlık etnik gruplarından bir tanesi.